Şimdi Icardi son dönemlerde, evet Icardi Galatasaraylı bir futbolcu ve son dönemlerde bize bayağı dikkat çekmeye başladı ve bu arada çok başarılı bir futbolcu.
İçki ismi gibi. Evet. Mutlaka öyledir.
Yani her oynadığı takımda golü var yani.
E büyük takım sonuçta.
Icardi'nin aşkları da gündemde şu an. Mesela ilk Hadise'yle dedikoduları çıktı. Sonra Hadise'yle.
Kimle? Hadise.
Daha doğrusu Hadise'nin yakın arkadaşlarıyla arkadaş Icardi. Yani ortak arkadaşları var.
Tamam.
Beraber birkaç kere yemek yediler. Tabii bizi hemen magazin biliyorsun. Hop aranızda bir şey mi var?
Mi var?
Yapıldı. Ama Hadise dedi ki arkadaşlar biz sadece arkadaşız dedi.
Yok. Tamam. Klasik.
Onu orada geçtik. Daha sonrasında Simge Sağın'la ilişkisi.
Bilirim.
Tanıyor musun Simge'yi?
Tanıyorum tanıyorum.
Tamam.
Simge ile bir işte çalışmıştım. Ee, Gökhan Türkmen'le beraber jüriydi. Ben de sunuculuk yapıyordum. Bir yarışma. Bir G S M operatörünün yarışması. Hatta burada langır lungur söylüyoruz değil mi her şeyi? Ha, Vodafone müzik yarışmasını sunduk.
Rahat YouTube'da.
Ee, oradan tanıyorum. Çok tatlıydı. Güzel bir gün geçirdik hep beraber.
Tamam.
O kadar biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum.
Evet. Şimdi Simge
Simge ile de ilişkisi oldu diyorsun.
iddiaları hep çıktı ama evet onlar yani biliyoruz artık sevgili olduklarını.
Ha, iddia.
Yani bir dönem takıldılar artık. Sevgilim artık bu çok kısa ya aşklar. Ha buna bir isim bulalım seninle sonra. Hani sevgili mi diyelim?
Bulmuşlardır zaten onu.
Hani bu üç günlük dört günlük ilişkilere seninle bir isim bulalım.
üç dört.
Program sonrası.
Tamam.
Bizim Y Ç Team de yardımcı olsun.
Tamam. Ha ha.
Bizimkiler de yardımcı olsun.
Tamam, duydum duydum. Tamam. Olsunlar.
<laughs> Şimdi
Olun olun. Bence çok önemli bir görev gibi geldi bana. Olalım. Tamam.
yani gerçekten bunun bir adı olmalı. Şimdi Simge bir yerde şarkı söylüyor. Konseri, konser herhalde bu. Ve orada e, Galatasaraylı bir taraftar Icardi'nin formasını Simge'ye uzatıyor. Ve Simge'nin bir şarkısı var, Aşkın Olayım diye.
Hmm.
Aşkın olayım, gel bir sarılayım diye.
Hiç bilmiyorum. Ama çok güzel.
Evet çok güzel, çok seviyorum.
Söyledim.
Galatasaray, Galatasaray olan var mı aranızda?
Vardır illa ya. Bak.
Galatasaray hangi, niye bu şarkı Galatasaray şarkısı oldu bu arada?
Ha.
Gol attığında, Icardi gol attığında bu şarkı çalınıyor. Erkekler herkes aşığız ona diye. Hep söylüyor.
Vay vay.
Ne dedi? Oğlum nereye gidiyor lan iş?
Taraftar aşık abi.
<laughs>
Taraftar mı aşık, şarkıya mı aşık?
Icardi'ye aşık taraftar.
Evet, taraftar Icardi aşık ve bu şarkıyla bütünleşmiş Icardi, Aşkın Olayım.
Taraftar. Ama ama Simge'nin şarkısı aynı zamanda.
Evet, Simge'nin şarkısı.
Hmm.
Artık Simge'yle bir ilişki olduktan sonra bu şarkı öne çıktı. Bu detayları bilmiyorum Cez. Bilenler varsa ulaşsın bize.
Yazın yazın.
Aynen, ya da yoruma da yazsınlar. Çok hani bilindik bir şeyse.
Tamam.
Şimdi Simge'nin e, taraftar diyor ki bunu imzala.
Tamam.
Simge de formayı imzala diyor.
Formayı mı?
Simge de böyle yapıyor. Yapıyor. Ben Beşiktaşlıyım diyor.
Ha.
Pençe işareti yapıyor.
Okey, onu anladım.
Ve Twitter'da linç yiyor.
Kartal.
Sen nasıl bir taraftar, yani seni izleyen birini nasıl reddedersin diye.
Neden?
Yani bir sanatçı din, dil, ırk, takım, mezhep neyse işte E, kutsal şeyler.
Takım. Din, dil, ırk, takım. <laughs> Yani öyle kutsal şeylerin arasında takım. Ha?
Takım.
<laughs> Saçmalık.
E, <laughs> şey Jess'i çok seviyorum şeyini.
<laughs> Ha? Ha?
Saçmalık deyişini.
Saçmalık çünkü.
Saçmalık.
Dil değil takım. Yani patates gibi bir şey çünkü.
Yani değil de takım. Ya bir san, bir şarkıcı, bir sanatçı.
Dil dil değil patates.
Mesela ben atıyorum taraf takipçilerimi şundan şundan dolayı ayırmamalıyım. Sen Fenerlisin, ben Galatasaraylıyım, bilmem ne bilmem ne diye. O yüzden orada bir linç yiyor. Sen insan ayırmamalısın diye.
Tamam. Peki orada bir ha videosu mu var?
Bir videosu var, onu gösterelim.
Bir videosuna bakalım lütfen.
Formayı uzatıyor adam.
Selin şarkı mı söylüyor?
O şey Selin değil. Simge.
Simge mi?
Evet. Selin.
Ha.
<laughs> Çok güzel yere değiniyor ya. Hani bak böyle yapıyor.
Ha. Tamam.
Hani ben ve bundan sonra linç yiyor. Linç yiyince tabii bizim konumuz oldu bu şu an.
Tamam şimdi ben bir dakika böyle çok hızlı geldi bu bilgi.
Tamam.
Şimdi Simge ile Icardi, Icardi bir zamanlar iddiaya göre sevgililerdi.
Evet. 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 Sevgililerdi.
Ha, tamam. Simge e, şu anda bir yerde sahne alıyor.
Evet.
Görüyorum bir emlak firmasının bilmem nesi.
Evet.
Tamam orada bir şey yapıyor. Organizasyonda sahne alıyor. Bir Galatasaray forması çıkarıyor.
Evet.
O da acaba sırf Icardi'den dolayı mı bu kartalı yapıyor? Yani bu ilişki bitti mi demeye çalışıyor.
Evet.
Bunu mu söylüyor acaba?
Şimdi, şimdi biz ona...
Yoksa gerçekten kartal olduğu için mi? Yani anladım işte Beşiktaş olduğu için.
Evet, normalde Beşik...
Kartal takımı. Evet.
<laughs> Normalde Beşiktaşlı.
Ne kadar biliyor. <laughs> Evet.
<laughs> Normalde Beşiktaşlı.
Tamam anladım.
Kartel, kar, kartel bende. Kartal işareti yapması çok normal.
Hmm, bir numara.
Ama o hareketinin yani samimiyeti bize geçmedi. Yani Simge Icardi ile şu an beraber olsaydı o formu imzalardı.
Ha ne oldu şimdi? Yani Icardi ile ilişkin bitti de birdenbire evet bu parmak sallamalar böyle oluyor ya.
Ben de mi buraya döneyim? Simge
Ne oldu?
hmm.
<laughs> Ne oldu yani?
Ne oldu?
Hani düne kadar beraberdik Simgeciğim. Atıyorum yani neden o forma şimdi imzalanmıyor?
Neden yapmadık?
Yani abi.
Bir de fanatik de değilsin. Ondan kaynaklı da bu hareketi bana geçmedi.
Ha, tamam bana da geçmedi.
Evet, bu hareketi bana geçmedi. Şşt.
Ama konu zaten o değil değil mi?
Konu şu an, o, konu aslında Icardi ve Selin Ciğerci.
Selin. Ve Selin Ciğerci.
Şimdi ben bu fotoğrafa bakarken bir yandan da Selin'e ne kadar benzediğini fark ettim. Selin Ciğerci. Sen çok takip etmiyorsun.
Selin Ciğerci'nin Simge'ye mi?
Evet, yani ikisinin birbirine, hatta ikisinin beraber giydiği bir kıyafet var. Onu da Ces'e gösterelim.
Selin...
Aynı elbiseyi giymişler. Bu kadınların böyle bilmiyorum birbirlerini biliyorlar mı bilmiyorlar mı? Şimdi ben bu konuyu bir yere bağlayacağım. Bana bir iddia geldi.
Bağla bakalım.
Daha doğrusu bir iddiadan ziyade <laughs> oraya bağlanacak gibi.
Selin'le Simge aynı kadın falan. Öyle, öyle bir şey çıkacak herhalde son. Öyle bir şey bekliyorum.
Geçen gün Selin bu story atıyor.
Tamam.
Bu değil.
Demin Amors'tan gördüğümüz arkadan.
Demin evet anonstan gördüğün story atıyor.
Evet. Tamam gördük.
Ve o story e, Icardi'nin binası. Yani o story'de bulunduğu yer Icardi'nin binasıymış.
Bina dediğin oturduğu yer mi?
Yani rezidansı.
Ha, orada oturuyor.
Evet.
Bu da diyoruz ki Icardi'ye mi geldi?
Şu bina işte. E, ve Evet, Icardi'ye geldiğin duyulmuş.
Tamam.
Duyulmuş.
İyi.
Ve bu şu an bilinmiyor kimse tarafından.
Vay, biz mi söylüyoruz?
Evet, ilk defa biz bunu burada söylüyoruz. Ee, şimdi bu olayı, tabii bu bir iddia.
Ona göre.
Rumuz'da player kendisi. Seviyorum sizi arkadaşlar. Duyuyorlar. Aynı asansör olabiliyor. Bir şeyler olabiliyor. Bir şeyler olabiliyor. Duyuyorlar bazı şeyleri. Ve Icardi'yi, evet, ve hatta üç gün olmuş bu olay.
Player da mı orada oturuyor? Player da mı orada oturuyor?
Player orada oturmuyor.
Tesadüfen.
Tesadüf.
Görüyor.
Evet, duyuyor.
Peki.
Ee, ve diyor ki Icardi kelimesi çıktı ağzından. Şimdi ben
E çıkabilir orada, hani o apartmanda veya rezidansta oturulduğu biliyorsa tesadüfen Icardi demiş. Sanki sen daha fazla bir şey biliyorsun da ben böyle kendimi burada patinaj yapıyorum bir saattir, iki saattir bir şeyler hissediyorum çünkü suratından.
şimdi ben Selin'i tanıyorum. Ben Selin'i tanıyorum.
Selin'i tanıyorsun. Şahsen tanıyor musun?
Sel, e, karşı karşıya geldiğimiz yok ama çok konuşuyoruz.
Ha, tanışıyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Evet.
Peki.
O yüzden Selin'i ben vücut dilini, yani o dişil enerjiyi şu an ondan alıyorum. Selin'de bir aşk var. Yani Selin aşık. Ben Icardi demiyorum. Herhangi başka biri demiyorum. Ama mesela bugün Icardi'ye gittiyse bir...
Bu fotoğraftan mı anladın aşık olduğunu?
Hayır. Ben Selin'i genelde de takip ediyorum ya.
Ha, tamam.
Hissediyorum bir kadın olarak. Onu, onu anlatmak istiyorum.
Peki.
Ve bugünün şansına da bak bu bir story'ydi. Geldi gitti. Tamam mı? yirmi dört saat sonra silindi.
Tamam. Doğru.
Ve bugünün şansına da formatımız çok iyi gidecek. Bunu sana söyleyeyim. Bazı işaretler insana yani hissettirir. Sana böyle e, o mesajı verir.
Hangi?
Subliminal mesajı verir. Şimdi Selin,
Ben koptum ha, ben size söyleyeyim. Hangi işaretler? He?
Selin, şimdi çok manyakça gelebilir ama onlar beni çok güzel anlıyor şu an.
Ben, ben birazdan ben neredeyim lan diyeceğim ya.
Normal bu bir story'ydi ve Selin dün akşam bu anı post attı.
Evet. Çok şükür Allah'ıma. Ben de anladım bu işareti abi şimdi.
Gerçekten bak bugünün şansı.
Bu story posta döndüyse bu program sittim sene devam eder abi.
Evet. Aynen öyle.
Matematiğini yakaladım.
İşte mesela bir kadın o an çekildi storyleri, o an çekmişim orada, ona gidiyorum.
Tamam.
Hazırlanmışım, çekmişim. Ve story atmışım, yirmi dört saat sonra silinmiş. Ben üstünden bir hafta geçmesine rağmen o dakika aldıklarımı post atıyorsam bu bir mesaj mı?
Bence mesaj.
Özledim. O an, o an bana çok keyifliydi bak.
Ha.
Bir tane kırmızı kalp atmış.
Hmm.
Sherlock tadında.
Bu <laughs>
<laughs>
saçmalık. Bakayım.
Saçmalık, bu benim yeni lafım.
<laughs> Saçmalık evet abi.
Saçmalık.
Kalp atmış. Ama yani abi bu ne?
Yerli bir sarayım, aşkın olayım.
Hakikaten bu bulmaca gibi. Ne yapayım?
Ve onu diyecektim bak, Icardi'nin şu üç kadını yan yana koyabilir miyiz?
Ha.
Hadise, Selin, yine çıkaracağız.
Ha, tipoloji mi çıkaracağız şimdi buradan? Hadisenin alakası yok. Ha, belki gözler. Gözler değil de makyaj stili.
Evet. Şimdi Selin
Şimdi İK bir kere Hadise demiş ki biz arkadaşız. Niye koyduk bu kızcağızı bunu buraya?
kim arkadaş?
Dedin ya Hadise sırf arkadaşız demiş, çekmiş gitmiş.
Ha evet arkadaş dedim ki.
Ne koyduk o zaman bu kızı buraya?
Ama belki bence Icardi Hadise beğendi, enerjiye tutmadı diye düşünüyorum.
<laughs>
Belki Hadise. <laughs> Anladın mı?
Tamam, iyi peki. Anlamadım.
Hadiseden dolayı.
<laughs>
Şimdi Selin'le Simge'nin benzerliği bence çok aşikar diye düşünüyorum. Selin de bayağı bayağı güzelleşti bu arada. Son dönemlerde özellikle acayip böyle bir dişi dişi hissediyorum onu. Kıyafetleri de çok birbirine benzer. Selin mi Simge'yi taklit ediyor? Simge mi Selin'i, Selin'den esinleniyor bilmiyorum. Ama kıyafetlerinin benzerliği falan bana çok tesadüf gelmiyor.
Anladım.
Ya da birilerinin mesajı.
Sanki Icardi'nin dolabında var da oradan alıyorlarmış gibi. Bir hal, hal de hissettiriyor insan.
Aa, evet.
Çünkü o kadar aynılar ki.
Çok aynılar değil mi?
Evet.
Heh, onu diyorum işte sana. Bak tuhaf mı yani bu adamın iki kadınla takılması? Mesela Selin
Biz hiç Icardi Icardi görmedik. Ben Icardi'yi tanımıyorum. Icardi nasıl bir tip?
hemen göstereyim. Icardi'nin tipi var mı?
Herkes biliyordur. Heh, gördük.
Ah, Selin normalde zaten bir futbolculara karşı yönelimi var.
Peki.
İlk, Selin ilk tanındığında kim ne diyor? Quaresma'yla iddiaları çıkmıştı. İlk daha Selin Ciğerci tanındığı zaman.
Quaresma. Tamam.
Sonrasında Gökhan Çıra ile evlendi. O da futbolcu.
Evlendi, tamam.
Ve şimdi Icardi. Bana tesadüf gelmiyor bu haber o yüzden. E, iddiamın doğruluğuna güveniyorum.
Tamam.
Bu bir iddiadır. Selin bana dönebilir.
Player mıydı?
Efendim?
Player'ın iddiası mıydı bu?
Player'ın iddiasına güveniyorum. Ve e, çok enteresan.
Selin dönebilir kısmını da Selin istiyorsa hakikaten dönebilir.
Tabii dönebilir.
Yani dönebilir derken bize şey yapsın yani.
Selin, Selin çok iyidir.
Mesaj atsın, konuşabilir.
Çok dobra bir kadındır. Ama çok da iyi oynar.
Doğru.
O yüzden ben burada hislerimle hareket etmek istiyorum. Yani Selin çok akıllıdır aynı zamanda. Yani böyle hiç açıkta vermez karşı tarafa. O yüzden Icardi aynı kaçın kurasıyız.
Hmm, biz kaçın kurasıyız Selin?
Icardi aynı zamanda çok başarılı bir oyuncu olup aynı zamanda çok çapkın bir adam. Ve bir kadınla beraber yaşıyor ve ço- çocuk çocukları da var.
E, futbolcular seviyor gece hayatı hayatı. Ha. Ha var, biri var. Evli mi bu?
Orası açık.
Evli mi bu adam?
Ya Ronaldo gibi düşün. Georgina Ronaldo gibi düşün.
Anlıyorum.
Ama Georgina Ronaldo aldatamıyor. Ama Icardi hiç durmuyor.
Çok, bana çok fazla geldi ya, ben sana söyleyeyim bu kadar bilgi bugün. Bence kapatalım artık programı.
Ama bu böyle kalsın. Bu bir iddia.
Ha, bu bir iddia. İsterse...
Bir fotoğraf çıkarsa ortaya üstünden daha rahat konuşuruz.
E, okey, anlaşıldı. E, Selin Ciğerci de arzu ederse bize bağlanabilir veya gelip kendisi anlatabilir.
Çok arzu ederse.
Arzu ederse. Madem arkadaşın ara gelsin işte, bu kadar basit. Arkadaşlığını tartalım bakalım ve senin samimiyetini, gerçekliğini. Evet. Şimdi gelelim.